Taşlama iyi güzel de taşlama kızmadan çıkmaz. Yani her şiirin bir arka planı vardır mutlaka. Öğretmen olduğum yıllarda bir bankanın genel müdür muavini beni Ankara'ya yemeğe davet etti. Ben de ek ders ücretini aldım, cebime koydum, yola çıktım. Kafamdan şöyle geçiriyorum. Arkadaş bankayı hortumladı, beraber yiyeceğiz. Meğer o benim ek ders ücretine gözünü dikmiş. Olay oraya varınca meydana çıktı. Kızılay'da son derece lüks bir restoran. Ben kapıdan girmeye uğraşıyorum, müzik çıkmaya uğraşıyor. Nasıl bir müzik? Eskişehir'in Sarıcakaya ilçesi var. Çok güzel domates yetiştirirler. Fakat domates demezler, domates. Müzik aynen öyle. Domates, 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 domates. Sarıcakayalılardan bir ekip oluşturmuşlar, domates dedi. Girdim masaya oturdum, garson geldi. Dedi ki beyefendi böyle mi oturacaksınız? Yok dedim, birazdan amuda kalkacağım. Ya kardeşim nasıl oturulur dedim, böyle oturacağım tabii. Ne kızıyorsun abi dedi, servis açacağım. Mübarek sanki mağaza açacak. Ya dedim getireceğim bir tabak, bir kaşık, bir çatal. Garson haklıymış. Bir geldi 5-6 tabak üst üste. O kesmeyen bıçaklardan birçok. 2-3 tane çatal, kaşık. Ya ben köy çocuğuyum, tarhana çorbası, bulgur aşıyla büyümüşüm. Ne bileyim onlar ne zaman nerede kullanılacak. Abartısız söylüyorum. Bir peçete var plaj havlusundan büyük. Kimi böyle çekiyor, kimi şöyle çekiyor. Ben de yeni bir kravat almışım, pahalı da aldım. Kravatı korumaya almak için peçetenin ucunu şuradan soktum. Şimdi yan gözle kestiriyorum. Onlar nasıl yerse ben de öyle yiyeceğim. Sol tarafında bir bayan, 60-65 yaşlarında ama hiç evlenmemiş. Bu yaz evlenmeyi düşünüyorum dedi. O öyle deyince ben düşünmeye başladım. Niye böyle acele ediyor? Halbuki bir 5-10 sene daha sabretse Allah verdiği emaneti olduğu gibi geri alır.
Karşımda bir başka bayan. İncecik, kurşun kalem gibi. Dedim hanımefendi çok zarifsiniz. Rejim yapıyorum. Gözün çıkmaya. Ne sosyalist, ne kapitalist, ne emperyalist, hiçbir rejim insanı bu kadar zayıflatamaz. Beni davet eden bayan da arkadaş, üç bayanın arasındayım. Öyle yerde benim ya burnum akar, ya sürahiyi deviririm, ya çatalı düşürürüm, ellerimi koyacak yer bulamam. Hey Allah'ım dedim, suçum neydi de düştüm buraya. Affedersiniz, amiyane tabirle arkadaşlar yan tarafımda bana gaz veriyor. Diyor ki Rasim halk ozanıdır, taşlamacıdır, hemen söyler, çabuk söyler. Bayanlar da diyorlar hadi bizi taşla. Ben diyorum boş verin yemeği yiyelim. Çünkü işin o tarafı karışık. Neyse. Şimdi sağ olasın. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Ben dedim boş verin yemeği yiyelim. O ara garson geldi, ücretleri topluyor. Ben de ilk ders ücretini aldım ya. Davet eden arkadaş verecek oldu, hayır dedim. Ben kendi hesabımı kendim öderim. Ben ne bileyim onun o kadar pahalı olduğunu. Benim ek ders ücreti zor yetti. Eskişehir'e dönüş parası ya kaldı ya kalmadı. Canım yandı. Arkadaşa dedim anons etsinler, ben şimdi çıkıyorum. Anons ettiler, çıktım sahneye. Dedim ki arkadaşlar şu ortamı ben beğenmedim. Diyemiyorum, çok para ödedim de canım ona yandı diyemiyorum. Bu ortama dedim o bakacağım, ona göre doğaçlama söyleyeceğim. Yalnız dedim bir fıkra anlatayım da kırılanlar olmasın. Fıkra şu. Erzurumlular çayı çok sever. Erzurum'da biri diğerine misafir gidiyor. Ev sahibi dolduruyor, misafir içiyor. Ev sahibi dolduruyor, misafir içiyor. Tam 25 bardak. 26. bardağa gelince diyor ki içmirem. Niye içmirsen kurban? Demiş ki tokunur. Gözün çıkmıyor. 25 dokunmamış. 26 tokunur. Ev sahibi diyor ki kurban çay bizim, şeker bizim. Dokunursa bana dokunur. Sana ne dokunur?
Dedim ki arkadaşlar okuyacağım şiirin içerisinde tokunan kısımlar okursun, gönderin bana tokunsun. Size tokunmasın. Kurulmuş masalar sosyete işi. Her gelen oturdu bin bir poz ile. Olsaydı ortada anamın aşı, doyardı şu karnım belki haz ile. Bir sohbet başladı Şubat'tan Mart'tan. Konçerto dinledik Bach'ta, Mozart'ta. Hiç haberim yoktu böyle bir şarttan. Yenirmiş yemekler meğer caz ile. Bıçaklar sağ ele, çatallar sola. İcat edenlerin gözü kör ola. Her lokmadan sonra 10 dakika mola. Kimsenin işi yok burada hız ile. Keserken kucak kucak odunu kesemedim burada tavuk budunu. Dalga geçti erkek ile kadını, dürtüp birbirine şöyle diz ile. Boğazım yandı da dilim küçüldü, sinirler gerildi, damar açıldı. Gözlerimden sanki ateş saçıldı. Yutunca viskiyi birden buz ile. Ben onu meşrubat diye birden diktim. Şimdi o ince bayan, rejim yapar. Çatalın ucuyla aldı tabaktan. Silinmedi boya pembe dudaktan. Değmeden geçirdi dilden damaktan. Hap yutuyor sanki hanım doz ile. İçimden şeytan diyor ki o 65'te evlenmeyene bir gönderme yap. Fakat korkuyorum, gidip yanına oturacağım. Hani bir ara Keto Memiş'e bir tane çıkarttırdı ya şeyden, <laughs> televizyonda. Öyle bir şey yapar diyorum, çantayı vurur. Öbür taraftan düşünüyorum. Diyorum ki Nesimi'nin derisini yüzdüler. Pir Sultan'ı dara çektiler. Sen bir bayandan kork, ortada taşlamacıyım diye gelsin. Yaradana sığınıp bir dörtlük de ona yolladı. Herkes güzelleri aldı bitirdi. Kimisi kaldırdı dansa götürdü. Benim şansım gene kötü getirdi. Oturdum 60'lı taze kız ile. Bereket o bayan da sizin gibi güldü, ben rahatladım. Ha dedim kurtardık, sopayı yemeyeceğiz. Rasim der ki beni kimler getirdi? Ben yemedim, yemek beni bitirdi. Bütün kazancımı aldı götürdü. Ödenmezmiş hesap burada az ile. Ben öyle deyince patron dedi hocanın parasını geri ver. Parayı geri aldım. Ben parayı alınca patron dedi ki yalnız hocam bir isteğim var. Buyur dedi. Her zaman dedi Ankara'ya geldiğinizde ye, iç, misafirimiz ol. Ama gözünü severim bu şiiri başka yerde okuma. Ben de işte buralarda falan okuyorum.
Bizim köyde bir Hasan dayı vardı. Oynamayı çok severdi. Hemen fırsat buldu mu düğünde oynamaya çıkar, bir müddet oynadıktan sonra sorardı. Beğendiniz mi? Beğendik. E siz beğenmişken biraz daha oynayayım ben. Biraz daha oynayınca tekrar sorardı. Beğendiniz mi? Biz bu sefer derdik beğenmedik. Beğendirinceye kadar oynayın derdik. Siz beğendiniz mi beğenmediniz mi?